Soğuk Savaş programının sunucusu Boğaç Soydemir ile konuğu Enes Akgündüz'ün tutuklanması aslında tek bir şakanın yarattığı büyük bir tartışmanın sonucu. Programda izleyici teklifleri üzerinden yapılan ve bir hadisi espri malzemesi haline getiren şaka, kamuoyunda tepki topladı ve savcılık devreye girdi. Soydemir, o an yapılan kelime oyununu izleyiciden gelen bir öneri olarak gördüğünü, program sırasında fark etmediğini, sonradan yayından kaldırdıklarını ve özür dilediklerini söyledi. Akgündüz ise programa ilk kez katıldığını, şaka içeriğine hakim olmadığını, sadece şaşkınlıkla tepki verdiğini, herhangi bir art niyet taşımadığını dile getirdi. Buna rağmen savcılık, halkı kin ve düşmanlığa tahrik iddiasıyla soruşturma başlattı ve iki isim tutuklandı. Kararda kaçma şüphesi ve delil karartma ihtimali öne çıkarıldı. Burada dikkat çeken nokta, bir mizah içerikli programda yapılan bir esprinin niyet beyanları ve özürlere rağmen bu kadar ciddi bir hukuki karşılık bulması. Aslında bu durum Türkiye'de ifade özgürlüğü, dini değerler ve mizah arasındaki hassas dengeyi tekrar gündeme taşıyor. Kimilerine göre bu karar toplumdaki dini hassasiyetleri korumak için gerekli bir adımken, kimilerine göre ise mizah ve ifade özgürlüğü açısından fazla ağır bir yaptırım. Olayın yarattığı tartışma, espri nereye kadar özgürlük, nereden sonra suç sorusunu daha da görünür hale getirdi. Sosyal medyada da farklı görüşler yankı buluyor. Bir kesim inançlara saygısızlık yapıldığı için adaletin yerini bulduğunu savunurken bir diğer kesim mizahın yargılanmasının demokrasiye zarar vereceğini düşünüyor. Bu olay aslında sadece iki kişinin tutuklanması değil, toplumsal değerlerle ifade özgürlüğü arasındaki çatışmanın güncel bir örneği olarak da okunabilir. Mizah, sınırları zorlamaya eğilimli bir alan. Fakat bu sınırın nereye kadar uzanacağına dair tartışmalar önümüzdeki günlerde daha da büyüyecek gibi görünüyor.